Yılmaz, bu ne?
Kesimlik kütük ağam.
Sen olmasan ne yapardım Elvan Hanım, bilmiyorum.
Dağda kızıl
Allah senin yokluğunu bana göstermesin.
içinde keklik öter.
Siz Allah'a emanet olun da Can Polat. Beni dert etmeyin. La geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına.
Eşkıyadan
Anca mezarda uslanırız.
uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına,
Yaradan dileğimi kabul etti. Canımı hastalığın elinden değil, zalimin elinden alacak.
yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim.
La, benim kanım seni boğar, Cevat.
Ne diyor Yılmaz?
Yalvarıyor ağam öldürmemen için.
Ne yalvarması la? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.